Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ee, Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve şöyle bir şey var. Evimi tamamladım bu arada. Çok aydınlık olmadığı için Nether'a gidip ee, bu bir şey taşları vardı. Onlardan almam gerekiyor. Bu üst kat böyle bir yer. Daha geliştireceğim tabii ki çok şey var. E, sandık odalarını falan ayarladım. Burada bloklar ve yemekler var. Tabii ki bunlar yemekler aslında kalkacak buradan. Şu anda baktığınız gibi yemek yok zaten. Ee, burada aslında ıvır zıvır yemekler. Çünkü yemekler kalkacak dediğim gibi. Burada bir şeyler var. Bunların hepsini ekeceğiz zaten bugün. Tarlayla uğraşacağız. Çok mu ses geliyor? Şöyle kısalım biraz. Ender öldürdüm. Az önce şey ee, geçen videodan sonunda geldim. Hatta şuradan öldürdüm. Hiç bana vuramadı çünkü buradan böyle geçemedi. <laughs> Burada kaldı. Ben buradan pat pat vurdum. Ee, ondan sonra evet, bugün tarlayla uğraşacağız. O yüzden şu tohumları almak istiyorum. Pancar tohumu vesaire. Ivır zıvırlardan bakalım. Bir şey alamayacağız. Ee, buradan patatesle havucu alacağım. Başka da zaten burada alabileceğim hiçbir şey yok. Onun haricinde belki ne yapmam lazım? Burada ee, toprak var orada. Şundan alacağım. Başka e, bir kazma da alma yapmam lazım kendime. O yüzden oradaydı şeyler, ıvır zıvırlar. Bakalım bakalım bakalım. Heh, aynen. Şuradan stick alayım iki tane de. Bir tane kovan varmış. Güzel. Onun haricinde e, bir dakika bir saniye pardon. Neredeydi o demir? Aynen burada. Buraya demir koymuştum ben, çıkmış. Şunu atalım şöyle hemen. Şurada crafting table. Hemen şöyle iki tane koyalım. Bir demir yapalım şuradan. E, şey demir kazım yapalım şuradan. Kova nasıl yapılıyordu abi? Şöyle yapılıyordu. Ee, bir tane daha yapayım hatta. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Aynen üç tane yeter ya. Fazla gerek yok. Demirim de çok yok aslında. Çok görünümüne bakmayın. Şunu da ısıtmaya koyayım. Daha ilgilenemedim çok fazla şeyle. Gece olmuş, yatalım hemen. Arkadaşlar işte öyle bir şeyler yapmaya çalıştık. Canım çok az yere düştüm. Öyle canım fulledim. Bundan sonra yemek yok. Şunu bir tamamlayalım. Şimdi bakalım. Ne yapacağım ben? Ee, gidip su alacağım ilk önce. E, bu arada çiftlik şuraya baksanız abi, her yer ganimet ya. Her yerde bir hayvan var. Onların hepsini toplayacağım yakın zamanda inşallah. Patlama creeper. Oo, burası ne kardeşim böyle? Çok iyi. Yan sen. Şöyle öl. Suya girmeyeydim. İyiydi. Tam bunlar birbirini yer şimdi şu an burada. Ben de hemen şuradan üç tane su çekerim. Hop abi göremedim. Çok iyi. Gel şuradan gidelim.
Aa, yay düştü. Abi cana bakayım ya. Of, kötü oldu bu. Şimdik. Bu arada tarlamı göstermedim, göstereceğim şu anda inerek zaten. Ha, bir kere daha yere atlayıp ölsem mi ya? Canım çok az çünkü. Ç- ve canımı doldurmak için, şey yapmak için pardon. Ama biri yavaşlayayım gidecek, o yüzden öleyim ben neyse. Hop, buradan da aşağı inelim. Evet. Arkadaşlar böyle katlı sistem yaptım video dışında. Bunların kazdım işte buraları. Böyle katlı bir sistem yaptım. Çok da hani zor bir şey <laughs> değil zaten. Alan da küçük zaten, çok fazla değil alan. Yani en son burasıymış. Abi şimdi başlayalım. İki blok bırakmamın sebebi su aşağı sıkı, sızıntı yapacaktı zaten. Tek blokta da hani su koyamayacağım için öyle bir şey yapayım dedim. Abi ilk önce şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şöyle miydi? Sınırsız su kaynağı. Aynen böyle. Bunu değil ama burayı alacağım. Benim çapa da yapmam lazımdı. Onu unuttuk. Oo, burası en üst kat değilmiş. Aşağısı. Burayı en üst kata çıkmam lazım. Ben niye buraya geldim? Ee, direkt şuradan yine demirimi alacağım. Şu ıvır zıvırların içine de şunları fırlatacağım. Ee, şuradan bir iki stack daha alacağım. Çapa şöyleydi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam evet. Demir atalım buraya. Şimdi arkadaşlar. Ee, nasıl bir şey yapasam acaba? Ben şimdi bunu ortaya koysam. bir, iki, üç. Pardon, şöyle yapsak. bir, iki, üç, dört. Acaba her yeri kaplar mı onu düşünüyorum şu an. Şöyle yapalım o zaman. Ee,
Herhalde bir sıcak bir soğuk şey yaptı. Onun üzerinden çok çok iyi oldu.
şu an aklımdaki bir soru da şey aslında.
Evet.
Tam sınırsız kaynağı almış burada. Ee, İnşallah buralar bozulmaz. Tek ümidim o zaten şu an.
Ama
Buraya şey ekeceğim. Ee, buraları düzenler miyim bilmiyorum ya. Aklımdaki diğer şey de zaten hayvanlar için bir yer. O aklımdaki şey çok güzel olabilir eğer uğraşırsam. Ki uğraşacağım. Güzel olması açısından. Abi direkt şuralara ekelim.
Aynen. Bu ne abi ya? Bu ses nereden geliyor? Bilmiyorum. Neyse. Aa, daha yeni ekmişim. Tohumlar yetmeyecek galiba buraya. Neyse, yettiği kadar ekelim şöyle. Yetmediği yerde de yapacak bir şeyimiz yok. Yetmedi. Arkadaşlar videoyu durdurmak zorunda kaldım. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Ee, şimdi şöyle bir şey. Ondan sonra buraya geçiyoruz. Ama buraya hani bakalım bir saniye, bir dakika bir şey bakacağım. Aynen, tamam. Buğdayı sadece bir yerde kullanabiliyorum. O kötü oldu. Onu da yapabileceğim bir şey yok. Tamam. Şuraya zaten girişi sandık tarzı bir şey yapacağım üst kata. Bir yer ayıracağım oraya. Bu çapa inşallah bana yeter. Şöyle. Elimizde neler var şu anda? Şunlara bakalım. Patates var. Bir de pancar varmış. Ee, patates çekelim. Acaba patates. Bak patates havucu ben buraya dikeyim en iyisi. Şöyle yapacağım. Hayır, yeme. Aynen. Burada da havucu ekili olsun. Pancar vesaire diğer şeyleri de bir alta şey koyayım. Bu gerçi burası dört katlıydı. O zaman nasıl yapalım biliyor musunuz? Ben oradan havucu kırsam gelir mi şu an? Abi kötü oldu. İnşallah her seferinde böyle olmaz. Bunu kırsam gelir mi acaba? Deneyeyim. Geldi.
Çıkıyorum diyor, söyleyeceğim sana.
Ha, patatesi böyle yapayım. Aşağı yapayım. Havucu da bir aşağı yaparız.
Kapıyı tıklatıyor, ona da duymuyor.
Ama yok ya, havucu da, havucu da ben yukarıya dikeceğim. Çünkü abi çünkü nedeni şu ki illa ki kullanılır aşağısı, anladınız mı? Gerek yok o yüzden. Havucu da ben yukarı dikeyim en iyisi.
Sabah kalktım, gideceğim gittim.
Kırıldı çapa, çok güzel.
Çağırıyorlar diye çıkmıyor.
Şu yukarı çıkmışken şunu da şuraya koymak istiyorum. Abi her seferinde böyle olmayacaksa böyle. Şöyle çıkarız işte direkt aynen. Buğdaylar yalnız çok yetişti, o güzel oldu birazcık. Aynen şuraya geliyorum hemen. Çubukları alıyorum, bir de sandık lazım bana. Sandık var mıydı burada? Sandığım yok. Neden yok? Ki. Direkt şöyle.
Adamı rahat bırakın ya var ya.
Ki hatta şöyle yapayım. Yedek de kalsın abi ya. iki, dört, aynen şöyle altı tane yapıyor. Yedek de kalsın. Ne olur ne olmaz. Ee, bloklar oradaydı. Meşem var benim bol bol. Meşe kullanalım. seksen tane chest oldu, güzel. Buraya yapalım değil mi? Bu arada benim başka planım vardı. O yüzden buralar böyle. Ben normalde böyle merdiven tarzı değil de böyle dönmeli merdiven yapacaktım. Sonra dedim ki vazgeçtim. Dedim boş ver, öyle çok şey yapılır. Uğraştırıcı olur. Şöyle yapalım abi. Şu genişlik yeter galiba bana ya. Değil mi? Bunun arkasını kırsam ne olur acaba? Hiçbir şey de olmazmış. Hop, burası çok kötü oldu.
Sen her gün değişik değişik insanlar geliyor iş yerine.
Orada ne var acaba?
Oğlum. Gözlerime bak.
Bu işte aa. Arkadaşlar gelmişken bir maden de yapalım. Ama bu üst katı delmemem lazım çünkü üst kattan su sızdırıyor.
Çıkıyorsana buradan.
Şunu şöyle yapayım. Tamam bakalım bir saniye. Çok merak ettim yukarıda ne var.
İkimiz alalım, bunlara vermeyelim.
Burası neresi kanka?
Annemle falan yiyelim.
Senin saatimiz zor ya Ayşegül ya.
Burada boş bir su birikintisi var ya. Üstünü kapamışım.
Babana veririz ya.
Şöyle yapayım. Tamam.
Parası olsa alır aşağı.
Şurayı hemen bir kıralım.
Ama size
Şöyle yapacağım. Bunun üst katında bir şey var mı? Yoktur.
Bize gelince kritik ver.
Ee, pardon. Böyle yapacağım. Bunun üst katı dedik işte. Orayı nasıl yapacağım biliyor musunuz? Orayı da böyle yapacağım.
Bundan sonra zaten kargo götürürsen kargo başına yirmi lira alacağım. Kargo
Ha, burayı doldurayım toprağımla. Şu an ee, bir saniye. Burayı kırsam bir sıkıntı olur mu? Olmaz. Burayı kırsam bir sıkıntı olur mu? Olmaz. Çok iyi. Benim burayı böyle kapamam lazım. Tamam. Çok güzel oldu. Neyse kalsın burası da öyle. Yapacak bir şey yok. Koyayım böyle. Şimdi ee, şu anda aslında bakacak olursanız benim şeylik bir durumum kalmadı. Şöyle yapacağım ama güzel bir görüntü açısından. Çok güzel. Ee, şunları da şuraya koymak istiyorum. Şunu alacağım. Çıkarken koyarım bunu. Başka da koyabileceğim bir şey yok.
Makarna.
Sen tek tek
Bunu da böyle koyalım.
Bütün ekmek mi o? Bütün ekmek yok mu Türkiye ekmek?
Abi buralar neden olmamış? Şey bozulmuş. Ben mi yapmadım? Yok. Çapa mı kırılmıştı? Çok saçma bir şey yaptım zaten. Tamam. Yapmadığım bir yer var mı? Buralar varmış. Abi bunları büyüdükçe ben gelip toplayacağım işte ara ara. Ekeceğiz işte öyle. Şimdi e, giriş yapalım bir hayvancılığa. Burada bir crafting table falan da lazım buraya ya. Ben onları da ayarlayayım hemen. Video bu arada kaç dakika olduğunu da bilmiyorum. Ne oldu, ben niye çıkamıyorum? Şurada bir uyuyalım. Bakalım neler olacak. Biraz da macera da yapmak istiyorum aslında. Şu hayvancılık falan da bitsin de. Eee, ıvır zıvırlar, tohumlar, yemekler vesaire vesaire. Ben ne yapacaktım? İlgim dağıldı şu an.
Ee, şunları şuraya koyayım. Ben ne yapacaktım? Bunu şöyle koyacağım. Ben ne yapacaktım abi ya? Unuttum yapacağım şeyi. Heh, şimdi hatırladım. Tatlı mana yeterli değil şu anda ama. Yo, aslında yeterliymiş abi. Ben niye buraya kadar geldim ki bir daha? Neyse şunu koyalım. Şey yapacaktım ya. Şunu koyacağım. Kaç tane alıyorsun? üç tane. Tamam, üç tane, üç tanedir abi. Bunu buradan <laughs> tekrar alıyorum. Böyle koyuyorum. Ve sorun kapanıyor. Ha, bu da burada kalsın. Şuraya koyalım bunu da. Tamam abi. Ee, bu da burada bitti. Bakayım video kaç dakika olmuş. Ne kadar olmuş ona göre yine ayar çekeriz. Şunu öldürelim onu. Gel lan buraya. Kardeşim bu kadar tek yemezsin ama ya. Bakalım video kaç dakika olmuş.